Görüyoruz hocam.
Ultrason ses ötesi demektir. Bir hamile bayana kulağımızın dahi duymadığı yüksek enerjili ses dalgaları onun iki buçuk santimlik boyundaki fetüsüne odaklanarak verilip onun görüntülerinin almaya çalışıldığı bir uygulamadır. Düşünün bir kere böyle bir fetüsün belki de bir milimetre karesindeki bir alan yüksek enerjili ses dalgalarıyla odaklandırılarak bebeğin kız mı erkek mi olduğu, ki tıbbi açıdan hiç gereği olmayan bir uygulama nedeniyle bebeğin kız mı erkek mi olduğuna bakılmak amacıyla yüksek enerjili bu ses dalgaları bebeğe veril, fetüse verilmektedir. Böyle tıbbi açıdan gerekli olmayan pek çok uygulama, örneğin bebeğin kulakları kepçe mi değil mi, ayakları düzgün mü değil mi gibi uygulamalar nedeniyle uzun süreli hamilelere ultrason verilmesi şiddetle sakıncalıdır. Kesinlikle bu uygulamadan vazgeçilmesi gerekir. Pek çok okuduğum makalede ve yurt dışındaki pek çok uygulamada hamile bayanlara bir en fazla üç kez tıbbi açıdan o da gerekli ve zorunluysa ultrason bakılması, e, bakıldığı görülmektedir. Lütfen hamilelerimizin gereksiz ultrason çekimlerinden sakınması gereklidir. Bunun en önemli nedenlerden bir tanesi otizmdir. Otistik çocuklardır. Onun dışında kalp hastalıkları bebeklerde ve pek çok hastalığın nedeni bu ultrasona dayanmaktadır. Eskiden bizim çocukluğumuzda da biz biliriz, on bin, yirmi bin doğumdan bir tanesinde otizm vakaları görülürken şu anda hem ülkemizde hem gelişmiş ülkelerde yüz altmış altı, hadi diyelim iki yüzde bire kadar düşmüştür. iki yüzde bir çocuk otistik doğmaktadır. Lütfen ultrason ile çekimler bir, bir buçuk dakikayı geçmemelidir. Ve tıbbi açıdan gereksiz olmadıkça asla çekilmemelidir ve en fazla da üçü geçmemelidir. Ultrason konusunda hamilelerimize bu uyarıyı yapmak son derece önemliydi. Hepinize teşekkür ediyorum.